Samsunspor Trendyol Süper Lig'in on sekizinci haftasında deplasmanda Corendon Alanyaspor'a üç bir mağlup oldu. Maçın ardından düzenlenen basın toplantısında konuşan Gisdol, ilk yarıda çok kötü oynadıklarını, basit goller yediklerini ve maçı kaybettiklerini söyledi.
Last five minutes we take a really high risk and then we get the third goal and then, then it's finished.
Son beş dakika kala da çok büyük bir risk aldık. O riski aldıktan sonra da ne yazık ki üçüncü golü yedik.
So I'm, I'm not happy about the result, uh, but the team came back in the second half and uh, we have to work on, uh, uh, or, or we see that we have a lot of work uh, to do in, in, the, in the next half year.
Maçı geri çevirmek için ikinci yarıda elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalıştık. Tabii ki de sonuçtan ötürü de kesinlikle mutlu değilim ama çok çalışmamız lazım. Bundan sonra da yapmamız gereken bu.
First half, yes, we were too far away from the, from the opponent, I told you, and uh, I, I tried to, to, to change uh, something in the first half, but it's difficult when the, when the game is uh, on and uh, you, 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 you want to do that.
Söylediğim gibi ilk yarıda biz rakibe çok fazla alan verdik ve mesafe bıraktık. Yani oyun, oyun oynanırken de e, tabii ki de değişiklikler yapıp oyuna müdahale etmek biraz zor oluyor.
And for the right back, I can say we have.